Bu sezon birçok karşılaşmada sakatlığı sebebiyle oynamayan veya az süre alan Galatasaraylı Osimhen, doksan dakika başına bir elli altılık şut pası ortalamasını yakaladı. Yani Nijeryalı forvet, hücum hattında sadece gol atmaya çalışmıyor. Uygun durumdaki arkadaşlarını da hücumun içine sokmaya gayret ediyor. Sadece sıfırıncı yirmi dokuzuncu şut pasında ikinci sırada Trabzonspor'dan Onuachu var. Nijeryalı Yıldız, sıfır nokta dört sekizlik ortalama tutturdu. Bu rakam Fenerbahçeli En-Nesyri'ye sadece sıfır yirmi dokuz. Yani Faslı forvet stil olarak direkt kaleyi düşünen tipte bir santrfor. Genellikle top paylaşmaya pek sıcak bakmıyor. Derbide yok, bu üç forvetin Süper Lig'deki genel performansı ise şu şekilde: Osimhen, on bir maç eksi beş gol, yedi yüz altmış bir dakika, Onuachu, on beş maç eksi on bir gol eksi bir asist, bir üç yüz dört dakika, En-Nesyri, on beş maç eksi yedi gol, dokuz yüz kırk sekiz dakika. En yüksek gol sayısına sahip olan Onuachu, bu hafta sarı kart cezası sebebiyle Beşiktaş derbisinde forma giyemeyecek.